Merhaba sevgili kitap dostları. Her zaman yaptığımız gibi kitap çekiliş öncesi hangi kitaplarımızı vereceğimizi ve katılım şartlarını söylediğimiz kitap gösterim videosuyla karşınızdayım. Rutin olarak biliyorsunuz kitap çekilişlerimize devam ediyoruz. Kitap gösterimini yapacağım. Hangi kitapları vereceğimizi göstereceğim. Çekilişlerimize katılan arkadaşlarımız biliyorlar zaten hangi kitapları verdiğimizi ama her çekilişte kitap ailemize, kitap aşkı ailesine yeni üyeler katılıyor. O sebeple kitapları yeni baştan gösteriyorum. Ondan sonra da videomuzu bitireceğim. Ama ilk önce videonun başında katılım şartlarını baştan söyleyeyim ki ona göre hareket edelim arkadaşlar. Çünkü biliyorum ki videolar yarım yamalak izleniyor. Ona göre de hareket ediliyor ve bu sebeple bazı arkadaşlarım çekilişe katıldığını zannetmesine rağmen çekilişe katılmamış oluyorlar. Nedir katılım şartları? Bu video ilk önce Kitap Aşkı YouTube kanalına abone olacaksınız arkadaşlar. Sonra bu kitap gösterim videosunu baştan sona izleyeceksiniz. Ve izledikten sonra beğeninizi yapacaksınız ve yorum yapacaksınız. Çünkü ben o yorum yapanlar arasından çekilişe dahil ediyorum. Çekilişleri kimler katılacak ona göre hazırlıyorum. Yorumu tek yorum yapıyorsunuz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Birden fazla yorum yapanları eliyorum. Tek yorum yapmanız yeterli. Bunu da niçin yapıyorum? Çünkü elle yazdığım için karışıklığa sebebiyet vermeyeyim. Birden fazla kişiyi çekilişe katmamak için yapıyorum bunları. O sebeple tek yorum yapıyorsunuz. Beğeni yapıyorsunuz. Kitap Aşkı YouTube kanalına abone oluyorsunuz ve bu videoyu baştan sona izliyorsunuz. Önümüzdeki hafta pazar günü saat 18'de de canlı yayında çekilişi yapıyoruz. Ama siz saat 16'ya kadar yorumlarınızı, beğenilerinizi ve aboneliğinizi bitirmiş olmanız lazım. Çünkü ben 16'dan sonra artık o yorum yapanları yazmaya başlıyorum. Sonra da onları çekilişe dahil ediyoruz. Dedikten sonra katılım şartlarını söyledim. Lütfen bu konuda hata yapmayalım. Herkes çekilişe katılsın. Ben elimden geldiğince kitap vermeye devam edeceğim. Evet. Gelelim hangi kitapları verdiğimize. İlk setimizle başlayalım. 3 set halinde arkadaşlar. Yoruma sadece katılıyorum demeniz yeterli. Onun dışında bir şey yazmanıza da gerek yok. Yani başka şeyler de yazabilirsiniz. Ama tek yorum yazın. Birden fazla yorum yapmayın. Evet. 4. sınıflar için Fen Bilimleri Öykü Dizisi 10 kitap kutusuyla birlikte Berkay Yayınlarından çıkan şöyle kutusuyla göndereceğim arkadaşlar. 10 tane kitap. Neydi bu 10 tane kitap? Yazarı Gülnar Kandeyer. Masal Profesörü, Pis Boğaz, Hık demiş burnundan düşmüş, Ekip işi, Kulakların çınlasın, Kar küresi, Kaybolan elmas, Neşeli otobüs, Dönme dolap ve Yakomozlar göz kırpıyor şeklinde. Şöyle bir açayım arkadaşlar. Resimli, şöyle 4. sınıflar için artı 9 yazmışlar üzerine. Birinci hamur kağıt şeklinde. Bir de şöyle göstereyim. Yani böyle ortalamada 64 sayfa kitaplar. 10 tane kitap bu şekilde. İlk setimiz bu arkadaşlar. İsterseniz bunu isteyebilirsiniz. İkinci setimiz Timaş Çocuk Yayın Evi'nden çıkan Birsen Ekim Özen'in yazdığı Şirin seti. Biliyorsunuz Şirin serisinden vereceğim 3 tane kitabı. Neymiş? Önemli numaralarla başım dertte, Nasıl ünlü oldum ve Hırsızlar bizden kaçamaz. Arkadaşlar her hafta söylüyorum, yine söyleyeyim, yani bu gösterimde Şirin'den bir tane kitapta bir iki yerde çizik var. Onu belirtmiş olayım, sonra hak geçmesin, bunu söylemiş olayım. Bir de bu serimize, setimize ek olarak da Çocuklar İçin Nutuk, Zeynep Zümrüteren'in Nutuk'tan hazırladığı Halk Kitabevi'nden çıkan kitabı da ekliyoruz. Yani bu setimizde 4 kitap şeklinde arkadaşlar. Bunu da böyle çekilişte birinci çıkan arkadaşım, asıl talihlim bu seti de isteyebilir. Gelelim 3. setimize. Geçen hafta Korku Okulu vardı. Asıl talihli arkadaşım Korku Okulu'nu istediği için artık Korku Okulumuz yok. Onun yerine yeni kitapları dahil ediyorum. Nedir bunlar? Bir tane dünya klasiklerinden daha önce de bir iki defa verdim arkadaşlar. Victor Hugo'nun yazdığı dünya klasiklerinden önemli kitaplarımızdan Sefiller arkadaşlar. Okumayan varsa, kitaplığında olmayan varsa mutlaka edinmesi gerekiyor. Diğeri önemli bir oyuncu dünya çapında Aamir Khan'ın İnanılmaz Yolculuğu, Martı Yayın Evi'nden çıkan Christian Daniels'ın yazdığı bu kitap. Bunu veriyorum arkadaşlar. Hepiniz tanıyorsunuz Aamir Khan'ın çok önemli filmleri var. Birkaç tanesini izledim. Gerçekten de tavsiye ediyorum. Evet. Üçüncü kitabımızda Uyanış Yayın Evi'nden çıkan Mavi Vosvoslu Kız, Fadi Kılıçzade'nin yazdığı. Evet. Bunu yazarın kendisi gönderdi bana arkadaşlar. Birden fazla gönderdi. Çekilişlere koymam için tekrar teşekkür ediyorum kendisine. Birkaç çekilişte gönderdiği bu kitaplardan set serilerin içine, setlerin içine koyacağım. Tekrar teşekkür ediyorum Fadi Kılıçzade'ye. Hem yazdığı kitap için hem de bize bir güzellik yapıp gönderdiği için. Evet. Üçüncü setimiz de bu arkadaşlar. Victor Hugo, Christian Daniels ve Fadi Kılıçzade'nin, evet, üçüncü setimiz de bu. Arkadaşlar bu şekilde 3 setimiz var. Kitap Aşkı YouTube kanalına abone oluyorsunuz. Bu videoyu baştan sona izliyorsunuz. Bu videoyu beğenip altına yorum yapıyorsunuz. Yorum yapanlara süresi gelecek hafta pazar günü saat 16'ya kadar. 16'dan sonra da 18'e kadar ben bu yorum yapanları yazıyorum. Ve 18'de bir aksilik olmazsa canlı yayında çekilişimizi yapıp kitapları sahiplerine ulaştırmaya çalışıyoruz. Kitapla ve sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı izleyip beğenmeyi unutmayın.